Vizi baba.
Wheelzy anne.
Çocuklar da geldi. Şahane. Vrumi bo, Vrumi be. Yaramazı seviyor.
Ufaklık Plumbum her şeyi düşürüyor. Dede kepçe çocuklara bakıyor. İyi ki onlara göz kulak oluyor.
Onlar Wheelzy
Wheelzy ailesi.
Bugün Wheelzy çocukları öğle yemeğinde köfteli makarna yiyor. Vrumi'nin spagetti yemesi hep uzun sürer.
Yemeği asla bitiremeyeceksin. Bak, böyle yaparsan daha lezzetli olur.
Şimdi ben.
Şimdi deneyelim. <laughs>
Ay.
Çok lezzetli. <laughs>
Hayır, o acı. Nani, nani. Ha, ha, ham, ham. Yam, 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 yam. Çok tatlı.
Ha?
Tadı tahmin et.
Tadı tahmin et.
Brumi ve Vrumi tadı tahmin et yarışması yapmaya karar verdi.
Aa, bir salkım üzüm.
<laughs> Çilekler. <laughs> Limon. <laughs>
Aa, patlamış mısır. <laughs>
Aa, ketçap.
Ha?
Bu bizde yok. Acı biberli. Müthiş.
<laughs> Kaybedeceğine eminim.
Yok, sen kaybedeceksin. Ailemizdeki en iyi tadımcı benim.
Eyvah! Çocuklar bütün bu yiyecekleri yerse galibiyet hiç kimse için tatlı olmayacak.
Tadı tahmin et yarışması başlıyor. Plumi, sen jürisin.
Aa! Aa!
Brumi turşuyu seçti.
Tuzlu. Turşu.
Doğru.
İşte. Ha? Aa. Ay.
Brumi ilk puanı alıyor.
Oh.
Hı? Tatlı. Bisküvi.
Herkesin bir puanı var.
Hazırım. Ha?
Ah.
Aa. Aa.
O.
Ha. Ha. Tatlı. O, ekşi. Brumi, bu adil değil. Tatlı. Ekşi. <laughs> Şimdi sıra bende.
Ah hayır, acı biber sosu.
Aa.
Dikkat et Brumi.
Aa. Ejderha, ejderha.
Ha, ha, ne?
Bana ne verdin?
Bilmiyorum. Onu satın alan sensin.
Ha? Ha?
Ejderha dede kepçe, ejderha.
Ha? Ha, ha, ha. Ha? Ha? Ha?
Dede kepçe, ben tadımcıyı zehirledim.
Ha? Ha? Bunu mu tattı?
Evet.
Ah, bu tür yangınları suyla değil, sütle söndürmek gerek. Ha? Ha?
Sütle mi?
Sütle mi?
Süt ve süt ürünlerinin biberi acı yapan özel kimyasalla baş edebildiği uzun zamandır biliniyor çocuklarım, anladınız mı?
Hangi kimyasal?
Ağzını yakan şey.
Ona ne deniyor?
Nasıl olsa unutacaksın.
Unutmam.
İyi, kapsaisin.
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 <laughs>
Ha?
Hatırladık.
Evet.
<laughs> Aferin. Ne olduğunu bilmediğiniz yiyecekleri ağzınıza koymamanız gerektiğini unutmayın çocuklarım, tamam mı?
Tatlı mısırdı ve yakan acı biber.
Ha? Tatlı, acı, beraberlik, beraberlik.
<laughs>